Yarışmasının büyük finalinde Şevval ve Salma kaldı. Arkadaşlar tebrik ederim.
Başarılar.
Sana da başarılar kardeşim.
Ayrıca başarılar dilerim. O zaman hemen ilk sorunuzla başlıyorum. İlk sorunuz: Türkiye'de kaç otomobil vardır kayıtlı? beş, dört, üç, iki, bir. Alalım cevapları.
Tam yazamadım.
on üç milyon ve seksen milyon.
üç, üç mi? üç milyon.
Milyar yazdım aslında.
seksen milyar araba.
Evet. Evet.
on üç değil, üç benim. üç milyon.
Peki e, cevap on altı milyon üç yüz otuz altı bindi. Şevval bir sıfır öne geçiyor.
seksen milyar.
Evet, yorum alalım. Evet, yorumcularımız da var finale özel.
Ben yorum yapıyorum. Şu anda dünyayı sordun değil mi?
Hayır, Türkiye'de dedim.
Türkiye, Türkiye'deki insan sayısını bir düşünelim.
Türkiye.
Dünyayı da düşün bu arada. <laughs> Dünyada da olmuyor.
Yani dünyayı düşünebiliriz.
Dünyada da olmuyor, evet.
Vallahi şoka girdim. Hiçbir şey diyemiyorum.
Arkadaşlar ikinci sorunuz geliyor. Günümüze kadar kaç iPhone satılmıştır? beş, dört, evet dünyada.
Dünyada mı?
<laughs> beş, dört, üç, iki, bir. Alalım cevapları. Ee, yüz bin milyon nasıl oluyor?
yüz yok yok <laughs> yüz bin, yüz bin.
yüz bin.
Evet.
Sen de yetmiş milyon dedin.
Çok az.
Sen kazandın. üç milyardı cevap. üç milyar iPhone satılmış. Evet, e, yorumcularımızdan e, bu cevaplar içinde.
Yüz bine inanamıyorum hocam.
Ya hayır.
Hocam yüz bine inanamıyorum.
Ya ben
yüz binde evet. Türkiye'de bu iPhone ona on yedi çıktığından beri bence yüz bin satılmıştır.
yüz bine çok şaşırdım. Muhtemelen yüz bin iPhone Afyon'da kullanılıyordur. <laughs> O yüzden çok absürt geldi.
Ha, doğru. Doğru, evet. Evet, bence de. Yani o bir karıştırdı bence.
ya ben yüz mil
yüz bin milyon
Şevval,
çok karıştım.
falan.
Çok karıştı.
Şevval sen şu zamana kadar kaç tane iPhone değiştirdin bir hesapla.
Evet.
Evet. yüz bin falan olabilir yani <laughs> onun da cevabı.
Çok karıştım.